Merhaba değerli izleyiciler. Yaşadığımız doğal afetten dolayı hepimize geçmiş olsun. Deprem gibi bir afet sonrasında insanlar psikolojik travma yaşayabilirler. Psikolojik travma tepkileri yaşanan depremden hemen sonra da kendini gösterebilir. Daha sonraki zamanlarda da kendini gösterebilirler. Psikolojik travma tepkileri şiddetli ve yoğunluğu kişiden kişiye değişkenlik gösterebilir. Travmatik bir olaya verilen ortak tepkiler, çeşitli korku ve kaygılar, umutsuzluk, çaresizlik, çökkünlük, kendini güvende hissetmeme, kendini kötü ve duygusuz hissetme, dikkat eksikliği, karar verme güçlüğü, dünyaya anlamsız ve boş hissetme, içe kapanma, ilişkilerde yaşanan çatışmalar, iş ve özel hayatta sorunlar yaşama, günlük aktivitelerde zevk almama. Bunların şiddeti depremden sonra hemen azalmıyorsa ve sürekli artıyorsa bir ruh ve sağlık uzmanından destek almamız gerekiyor. Deprem sonrasında toparlanmaya yardımcı olacak bazı önerilerimiz vardır. Sağlığınızı ve bedeninizi önemseyin. Yemenize, içmenize dikkat edin. Uykunuzu yeterince alın. Düzenli spor yapmaya başlayın. Duygu ve düşüncelerinizi paylaşın. Ailenizle, arkadaşlarınızla hissettiklerinizi paylaşmaya özen gösterin. Kendinize zaman verin. Çevrenizde olup bitenleri anlamak ve kendinize hissettiklerinizi anlamak için kendinize bir zaman verin. Yaşadıklarınızı yazmayı deneyin. Olur ki bazen hislerimizi, duygularımızı dille ifade ede- edemeyebiliriz. Bunları yazmaya çalışalım. Günlük yaşantınıza devam etmeye çalışın. Ani karar almayın. Medyayı sağlıklı kullanın. Özellikle deprem gibi paylaşımlardan uzak durmaya çalışın. Çeşitli aktiviteleri yapın. Bunlar yürüyüş olur, ibadet olur, doğada bulunmak olur, spor yapmak olur, resim yapmak olur, nefes ve gevşeme egzersizleri olur. Deprem sonrasında çocuklarınıza nasıl yardım edebilirsiniz? Ailelerimize bazı önerilerimiz vardır. beş yaş ve altındaki çocukların tepkileri şunlardır. Güvendiği yetişkinlerin yanında hiç ayrılmama, sürekli ağlamak, kendini huzursuz, öfkeli, korkmuş hissetme, oyunlarında depremi sürekli oynama, uyku ve yemek düzensizliklerini yaşama, bazen çocuklarda da tırnak yeme gibi durumlar ortaya çıkabilir. Okul çağındaki çocukların vereceği tepkiler ise okulda çeşitli problem yaşama, derslerde başarısız olma, arkadaşlarıyla oyun oynamama, dikkatini toplayamama gibi durumlar olabilir. Aşırı durgun, sinirli, öfkeli olma, belirgin korkular yaşama, uyku ve yemede problem yaşama, deprem hakkında konuşmayı istememe, stresli, öfkeli olma gibi durumlar yaşayabilirler. Deprem sonrası çocuklarına yardımcı olmak için önerimiz şunlardır. Çocuklar yaşanan olayları hakkında bilgilendirme yapmamız lazım. Çocuklara doğru bilgi vermeye özen göstermemiz lazım. <clears throat> Belirgin konularda çocukları aydınlatmamız lazım ve özellikle deprem hakkında çok detaya inmememiz lazım. Hani ne yaşadın, ne yaptın gibi durumlarda uzak durmamız gerek bizim. Depremde hayatını kaybedenlere rahmet, yaralılara acil şifalar dileriz. Allah hepimizin yardımcısı olsun.